İnsanoğlu tekâmül için geldi. Olmaz ki anlamaz, bırak gitsin. Her bir unsur nezaketle dizildi. Olmaz ki göremez ise kov gitsin. Anası babası hizmeti etti. Okullarda birçok dersi dert etti. Görüştü, kaynaştı, bu hale yetti. Olmaz ki karşında yok olsun gitsin. Celal perdesi hak olan zattır. Öğretmek için terbiye şarttır. Sınırı aşan celalet nahaktır. Olmaz ki yapamaz ise at gitsin. Cehennem dediğin nar ile ateş. Öğrenmeyen orada diyecekler pes. Yanacak tüm benliği nefes ve nefes. Olmaz ki bilemez ise yut gitsin. Hak vardır, hak verilmiştir insana. Görmesi için ibret ortada. Görenler sabırla maksat hak tuta, olmaz ki tutamaz ise kov gitsin. Işık tekâmülle murat almışım. Ol şahın bendine kayıt olmuşum. Malın sahibi o, ben ne sanmışım? Olmaz ki tekâmül, yoksa yak gitsin.